Herkese selamlar sevgili satranç severler. Anlatarak Oynuyoruz serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bakalım rakibimiz kim olacak, hızlıca başlayalım. Evet, siyahlarla bir N M ile oynuyoruz. İnşallah kötü oynamayız. D beş oynayalım. Alırsa vezirle alacağım. Atla oynadı. Vezir D altı gidelim bakalım nasıl oynayacak. Peki biz de atımızı çıkalım. Fil C dört. Biz de filimizi gelelim. Tamam. Şimdi C altı oynayacağım. Ardından E altı, fil E yedi, at B D yedi. Biz de rok atacağız bu tarafa. Şimdi taşımı tabii ki böyle gelebilirim. Bence D dört daha iyiydi. Belki ileride D beş sürebilirdi. O yüzden ben D üçü çok beğenmedim. Bunu alırsam alacak. Vezirle alırsam kaleyle alacak. Fakat burada ben biraz sanki değiştirebiliyorum varyantı. Kaleyle alması gerekiyor bence. Vezirle aldı. Böyle oynayalım. Şimdi atımızı çıkalım ve buraya baskı yapacağız. H üç. H üçe bu atı almalı mıyım acaba? Rakibim bunu kesti. Uzun rok atmak tehlikeli olur mu? Peki bu taşa baskı yapsam? Evet, bu taşa baskı yapalım. Rakibin buraya inmesini çok istemiyorum açıkçası. Ee, rok attıktan sonra biraz uğraştırabilir. Fille korumayı tercih etti. Peki şimdi herhalde oynayabiliriz bunu. Rok atabilirim. H üç. Şimdi kaçarsam G dört tempo ile gelecek. Fil G altı, e, G beş gelirim orada. G beşe de ben böyle oynarım. Bunu koruması için böyle gelmesi gerekiyor. Ama atım kötü kalacak. Buraya da tabii ki gelemiyorum. At D beşi koruyor. Ee, alırsam fil çiftiyle oynayacak. Alsın mı almasın mı emin değilim. Bunu erken vermeyelim ama atın da artık D beşe gelme imkanları olduğu için bence bunu değişmek iyi bir fikir. Şimdi taşlarımızı geliştirelim. Rakibim böyle oynayabilir. İsteyeceğim. Kaçtığı zaman belki tempoyla B altı, kale A D sekiz. Notasyonel ifadelerde bazen kusurlarım olabiliyor. Şimdiden sürçülisan yaptıysak affola. Genelde bu hatalarım çok oluyor. Benim nasıl oynamam gerekiyor? Öncelikle bu taşı kısıtlamak isterim. Bütün bunları değişelim mi? Fil çiftine karşı iyi, iyi at kötü fil de oynayabiliriz belki. Bunu da değişelim. Eşit bir varyant oynuyoruz. Bu fil kötü fil. Bu atla bunu değişirsem ters renkli fillere kalırız. Bu yüzden beraberlik ihtimali artar. Aslında N M ile beraber kalmak ilgimi çeker de kazanmaya oynamak da bazen çok iyi olabiliyor. Şimdi daha aktif bir kareye çekeyim taşımı diye düşünüyorum. Artık yavaştan şahın merkeze gelme vakti. Evet, rakibim belki bunu sürer de biz artık at D beşe geliriz ama ondan sonra C dörtte muhakkak kovacak. Taşımızı gelelim. Piyonları sürecek. Böyle gelsin, sorun değil. Peki. Sürerse zaten vezir C yedi gelip bunu da değişeceğim. İyi at kötü fil oynayacağız. Rakibim de bu olmasın diye böyle oynuyor. Güzel hamle. Ee, bu hamleyi oynayalım. Şimdi bu taşı oynamamız gerekiyor G altı çünkü tempoyla kaçabileyim diye. Rakibin taşını kötü konuma getirelim ve atımıza güzel bir kare bulalım artık. Örneğin atımız buraya gelse çok iyi olur. Buradaki H dikeyine saldırır. Tabii ki fil geri dönecek ve kontrol edecek orayı. N M'nin neden iki bin elli sekiz puanı var? Başka biri mi oynuyor acaba? Şimdi ben bunu sürersem benim de filim fena halde kötü kalır. Böyle sürersem de açıkçası şöyle itiraf etmem gerekirse atım maalesef e, kötü pozisyonda kalır. Şimdi benim at F dört gelip buraya baskı yapmam gerekiyor.
At F dört gelelim. Sürerse zaten çatal var. Böyle kontrol etmeyi tercih etti. E beş oynasak file üç. Ee, bu taşları böyle oynayalım. Değişse double piyonla kalacak çünkü. Ayrık piyonları var. Rakibin filini çok güzel bir yere koydu açıkçası. E beş böyle geldi. Taşımızı böyle oynadık diyelim. Şimdi bunu geri geleceğiz ve F dörtten sonra bazı alanları biz kontrol edeceğiz. Belki değişebilir şimdi ama double piyonla kalmak bence etkili olmaz onun için. Filimizi mümkün mertebe kötü bırakmak istemiyorum açıkçası. Böyle geldiğimizde bakalım ne oynayacak. Geri gitmesi gerekiyor ve atımı geleceğim. Böyle oynayabilir. Evet, şimdi bu hamleyi oynarım fakat garip bir şekilde hepsini koruyor. Şimdi biraz daha etkili hamlelere ihtiyacım var. Gelelim bunu korusun. Fili iyice kötü bir yere gitsin. Şimdi biz taşımızı daha iyi yerlere çekeceğiz. Gördüğünüz gibi iyi at kötü filde ben atlarımı manevra edebiliyorum sürekli. Fakat rakibim kötü taşla kalıyor. Ee, böyle oynasak. Böyle oynayalım. Fil gelse değişeceğiz zaten. Evet, bu çok iyi olmadı. Bu şekilde oynayalım. Tamam. Şimdi böyle oynadığımızda böyle gelecek ve bir daha ben bunu savunamayacağım. Bu yüzden bu şekilde kaçıp bunu vezire götürebiliriz. Fakat bunun bir yardımı olmayacaktır diye düşünüyorum. Rakibin en nihayetinde buraları kontrol ediyor. Evet, bu kötü oldu. Şimdi alırsa alacağım ve bunu alırsa sürebiliyor muyum acaba? Sürdüm geldi, sürdüm geldi, sürdüm ve böyle geldi. Koruyor. Biz de o zaman bu taşı isteyelim. Sürelim. Evet, rakip çok üstün pozisyonda kaldı fakat biz de her yeri tutabiliyoruz. Maalesef ters renkli filler olduğu için konumun beraber olma ihtimali çok yüksek. Bu tarafta gidip geleceğim sadece ve oyun maalesef beraber olacak. Artık yapacak hiçbir şey yok. İki tarafta oynayamıyor. Rakibim de bu tarafa baskı yapabilir belki ama yapacak bir şey yok. Bu piyonu alsa da bu arada berabere. Peki gidelim biz de o tarafa. Nasılsa bu tarafa gelemiyorsun. Gördüğün gibi. Neme de olsan olmuyor. Ah, taşı boşa koyduk. Evet, mükemmel oynadık. Gerçekten. Almadı rakibim de. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Koruyacak. Gelelim. Bir hata oynar da aslında devam ederiz diye düşünüyorum ama maalesef bu beraberlikten öteye geçmez. Evet, beraber oldu oyun. Zorunlu berabere çünkü zaten iki tarafta oynayamıyoruz. <laughs> Rakibime az önce fil feda ettim ve almadı. Bence çift soru bir tek orada vardı. İsterseniz hızlıca analiz edelim. Yani bilmiyorum. Bakalım. Tamam, buralarda bir problem yok. Filimiz çıktım. C altı, kısa rok E altı, fileyi de at B D'yi de oynayabilirdim. Aynı varyanta dönecek zaten. Aldıktan sonra bence bunu kaleyle alması gerekiyordu. Evet, bunu söylemiştim. Bu şekilde oynadığı zaman ben buradaki taşı açmazı alabiliyorum ve rakibe double piyon yaptırabiliyorum. Dolayısıyla bu double piyondan dolayı buradaki fil çok kötü kalıyor. Çünkü beyaz kareleri e, alan kaplaması yüzünden fil özgür bir şekilde hareket edemiyor. Bu çift soruymuş. Çok iyi bir çift soru çünkü alabiliyor rakibim basitçe. Aldıktan sonra burada çatal atıyor. Evet, bunu görmedim ben. Rakibim de görmedi. Artık kaçtık zaten.
Tabii ki bu buradaki taşı double yapmak benim için daha önemli. Piyonların double olması hareket anlamında rakibimi kısıtlayacaktır. Gördüğünüz gibi fil zaten çok bir yere gidemiyordu. Taşları da değişeyim dedim. Zaten eşit bir oyun sonu. Filmi biraz daha aktif bir çapraza koydum. Şimdi şahımı merkeze gelmem gerekiyor. Ee, rakibim zaten herhangi bir şey yapamıyor. Aslında bu güzel bir hamle. Çünkü burayı da double yapmak onun işine gelecek ve ters renkli filler olduğu için maalesef oyun yüzde yüz beraber olacak. Ee, burada rakibim bir yerde deneme yaptı açıkçası. Evet, bu C dört hamlesi güzelmiş çünkü içeri sızma hamlesi ve son derece etkili. Aynı zamanda buradaki piyon da boşta kalıyor C beş hamlesiyle beraber. Ben taşları değişme <laughs> niyetinde basitçe oynamaya çalışıyorum. At F dört, bu taşları basitçe merkeze getirmeye çalıştım ve bu hamle. Bu hamleden sonra rakibim bunu kırabilirdi ve bence daha iyi olurdu. Bu sefer, bu sefer baskısı cidden problem olabilirdi. Rakibim çift soru çekti çünkü bu durumu kaçırdı. Ve ben de hemen tabii ki filini daha da kötü hale getirdim. Aynı zamanda buradaki taşa baskı yapmak istedim. Şimdi burada ben soru çektim çünkü rakibimin hamlesi bence basitçe gözden kaçırılmayacak kadar barizdi. Burada şah çekebiliyor ve bunu engellemek gerçekten zor. Böyle oynasaydım şahtan sonra açıkçası önünü kapatabilirdim. Ve bu pozisyon biraz daha iyi olabilirdi bana. Çünkü ben bu pozisyondan sonra gördüğünüz gibi aynı filler olsa da benim burada ikiye bir geçere sahip olmam rakibimi kesinlikle sıkıntıya sokuyor. Fakat böyle oynamadık tabii ki. Ben burada piyonun ilerlemesini engellemek için otomatik hamle yaptım. Bu iyi değil. Şahımı çektim ve rakibim güzel baskı kurdu. Ee, bu şekilde geldim ama bence bu hamle tabii ki çok daha güzel. Çünkü fili sorguluyorum. Ve şimdi yeniden şahımı burayı kontrol edecek şekilde görevlendirdikten sonra artık özgürce oynayabilirim. Rakibim de tabii ki bu hamleyi oynayıp artık ardından atımı kovup buradaki taşları düşürmek istiyor. Bunu görmek gerekiyor. Tabii böyle oynamadık biz. Gördüğünüz gibi şu şekilde gerçekleşti. Ve bu hamle çift soru diyor makine. Çünkü basitçe bu taşı aldıktan sonra buradaki taşları topluyor ve bu kazanç yüzde yüz. Ve bu da çift soruymuş rakibim için. Neden hala? Çünkü C beş hamlesi var ve buradaki taşları dağıttıktan sonra ters renkli fillerden dolayı bu konum berabere. Ben bunu görmedim ve rakibim aç göz davranıp bir piyon daha alınca yine çift soru oldu. Artık bu piyonu sürmek istiyorum. Rakibim burayı kontrol etti ve bu taşı aldım. Ve yine burada taşlar dağıldığı için e, basit bir şekilde fil bütün çaprazı kontrol ediyor ve ters renkli fillerin kaderinde olduğu gibi bu konum beraberliğe doğru ilerliyor. Aslında bu konuma gelene kadar ikimiz de bayağı bir çift soru çekmişiz. Gördüğünüz gibi bu hamlelerden sonra ne oynarsak oynayalım. Bu piyonları, bu piyonu alsam da almasam da konum hiçbir şekilde değişmiyor. Rakibim zaten buradan içeri giremiyor. Zaten giremeyeceğini ekstra şahla betimlemek istiyorum sadece. Buradan ben de geçemiyorum çünkü. Ee, bu taşı aldım. Rakibim buradan geçmeme de izin vermeyecektir. Evet, burada <laughs> yine bir çift soru. Elim kaydı aslında. Buraya gelmek istiyordum. Ve rakibim görmedi. Tabii ki şah çektikten sonra ben de artık içeri geçmek istiyorum ama aynı zamanda herhangi bir işe yaramayacağını biliyorum. Çünkü ben de ilerleyemiyorum. E, rakibim de basitçe bu taşı ilerletemeyecek ve oyun beraberlikle sonuçlanacak.
Bu yüzden biz de git gel yaptık ve oyun üç hamle tekrarıyla berabere bitti. Bakalım yüzdelik skorlarında ben yüzde seksen, rakibim yüzde yetmiş dokuz oynamış. İkimiz de kötü oynamışız baya. Dediğim gibi N M'nin bence bu kadar puana sahip olmaması lazım. Bu işte bir gariplik yok mu sizce? Yorumlarda isterseniz bunu konuşalım. Evet, analizimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Satrançta kalın.